E, Diyabet dediğimiz olay, yani halk arasında bilinen adıyla şeker hastalığı, artık bizim için bir hastalıktan ziyade yaşam tarzı haline gelmiş bir hastalıktır. Yaşam tarzı haline gelmesi lazım bizim diyabetle savaşabilmemiz için. E, diyabetli bir insan eğer ki beslenmesi gerektiği gibi ve e, önerilen miktarlarda eğer ilaç kullanıyorsa, ilaçlarını doğru bir şekilde kullandığı zaman normal insanlara göre yaklaşık on iki yıl daha fazla yaşadığı e, yapılan çalışmalar arasında gösteriliyor. Bu sebepten kaynaklı diyabetli bir insanın beslenmesinde özellikle öğün saatlerine çok sık, e, çok dikkat etmesi gerekiyor. Asla kendisini iki üç saatten uzun süre aç bırakmaması gerekiyor. Özellikle düşük kan şekerine sahip bir diyabet hastasıysa. Bunun dışında mutlaka yediği besinlerin tüketim miktarına önem vermesi gerekiyor. Tüketim miktarını aştığı zaman e, hiperglisemi, yani yüksek kan şekeriyle karşılaşma durumu yüksektir. Ve diyabette hiçbir zaman yasak yoktur. Çünkü bu yaşam biçimi haline gelmesi gereken bir beslenme türüdür. Yasaklardan ziyade her şeyin tüketim miktarı doktorunuz ve diyetisyeniniz tarafından ayarlandığı takdirde e, her şeyi normal miktarlarda tüketebilirsiniz. Bunun dışında diyabetin önlenmesinde ve diyabetin takibinde bizde iyi gelişmeler sağlamadaki diğer en önemli nokta diyet dışında mutlaka e, düzenli fiziksel aktivitedir.